Diyetisyen iş tanımı diye sorabilirsiniz. Yani diyetisyen artık yirmi birinci yüzyıl modern dünyasında sağlığın her alanında, çünkü beslenme, beslenme düzenli yapacaksınız. Obezitede diyetisyen var, diyabette diyetisyen var, kolesterol, diyabet hastalarında diyetisyen var, karaciğer yağlanmasında bizim beslenme önerilerimiz var. Gestasyon diyabette yine biz varız. Toplum sağlığını korumak amacıyla beslenme ritüellerini hastalara uygun planlar doğrultusunda düzeltip uygulatan kişiler de diyebiliriz. Bunun için önce eğitimini alacak, tahsilini alacak, ondan sonra mesleğine başlayacak. Her meslekte bir zorluk vardı. Sadece bunda değil. Şimdi dışarıya çıktığında bile hava soğuk. Önce kabanını giyeceksin, öyle dışarı çıkacaksın. Yani donanımlı olacaksın. Donanım da üniversiteye başladığın günden itibaren kendini geliştirmeyle alakalı. Kendini geliştirme sadece bir kurslara ya da sadece kongrelere gitmekle değil. Dışarıda arkadaş ilişkilerin, dışarı sosyal hayatın, çevreye bakışın, müzikle, resimle, sanatla ilgilenmen, bunların hepsinin kişisel gelişimine etki edecek. Okuduğun kitaplar, hayal dünya, okuduğun romanlar, gezdiğin ülkeler, gezdiğin şeyler, bunlar sizin donanımınıza fayda sağlayacak. Ondan sonra hayata başladığında o zorlukların üstesinden gelmeyi öğreneceksin. Şu an bir zorluk var mı? Yeni başlıyorsunuz. Hepinizin eminim şeyi şudur. Hocam biz ne yapacağız? Çok fazla diyetisyen var. Önemli değil. Donanımı tam tamamladığında, donanımını gereken seviyeye ulaştırdığında zaten farkındalığını yaratıyorsun ve iş alanında güzel sonuçlar almaya başlarsın. Zorluklar yok mu? Var. Ama zorluk bugün başlamıyor. Mezun olduğunuz gün başlamayacak. Okula ilk başladığınız gün siz kendinizi yetiştirmeye başlarsanız o zorluklardan en az hasarla sıyrılabilirsiniz. Bizim işimizin temelinde beslenme vardır. Yani bir insan bedenine alacak karbonhidratı, proteini, yağ, vitamini ayarladıktan sonra onun metabolizması daha sağlam çalışır. Onun kilo vermesi daha sağlam, daha kalıcı olur. Ama diğer yan ürünlerin içeriğini iyi bileceksiniz. Hangi hastaya ne verecek? Şu anda zaten bizim de benim de burada çok karşılaştığım olay var. Tansiyon hastasına da aynısını veriyorlar, şeker hastasına aynısını veriyorlar, yaşlıya da çocuğa da detokslar, kürler, yeşil çaymış, tarçınmış. Bunlarla etkin zayıflama olayının temel taşı değildir. Bak bunu unutmayın. Zayıflama detokstan, zayıflama yeşil çaydan, tarçından ibaret değildir. Bunlar işin yüzde birlik kısmı. Diğer kısmı, büyük kısmı hastaya, danışanınıza, arkadaşınıza, oturduğunuz masada yeme standartlarınız, yani masadaki protein, karbonhidrat. Acaba içerisinde glikoz şurubu var mı? Acaba trans yağ var mı? Bu ayrımı kendinize ve hastanıza yaptığınızda daha sağlam, daha kalıcı sonuçlar alırsınız. Diğer türlü kalıcı sonuçlarla alakalı tartışmayı hani şu an sizlere değil de sınıf geçtikçe tecrübe edindi, edindiğiniz zaman daha faydalı tartışma olur ya da daha açıklanmış bir şekilde anlatırım.
Online diyet demeyelim, online takip. Bakın online takip gayet sağlıklı ve sürdürülebilir olabilir. Hastanızın önce kan tahlilini istersiniz. Hastanızın anamnezini alırsınız. Çalışıyor mu, kaç yaşında, geçmiş öyküsünü alıp ona göre programını yapıp tartısına tarttırıp, örneğin bugün doksan kilo, hanımefendi on gün sonra kontrolünüz var. Kaç kilosunuz? seksen sekiz kilo. Kaç kilosunuz? yetmiş beş kilo. Bu zaten bilinçli bireyler olarak yaptığımız için orada tartıda yanılma payı olmaz. Verdiğim menüler sağlıklı çizgilerde ve doğru biliyorsan eğer bu işi, hasta da sağlıklı sonuçlar alacak, mutlu sonuçlar alacak. Siz de alacaksınız. Yani online diyet, bakın bunu unutmayın. Gelecekte bugünden itibaren online takipler ve online işlemler en çok talep gör-, görecek olaylardır. Tamam mı? Bu konuda da kendinizi geliştirin. O yüzden iyi bir sosyal medyanız, iyi bir sosyal gözünüz olsun. Yani sosyal medyada neler dönüyor? Bugün e, trend neler var? Bunun üstüne yoğunlaştığınızda daha kolay olur. Bugün siz örnek veriyorum Erzurum'dasınız. İstanbul'daki birinin kliniğe gidip gelmesi, trafik vesaire ne olacak? Hem zaman kaybı, hem vakit kaybı, hem de oradaki hastanın iş kaybına neden olacak. Ama online hizmetlerle bunlar daha kısa sürede, daha çabuk ve daha verimli olabiliyor. Bu sizin kurduğunuz sistemle ilişkili. Yani orada belki hocam demek istediği bir şey tek yönlü online olmasın. Online'da hastayla iç içe olacaksın. Her şeyinizi bileceksiniz. Yani artık sistem neye geçti? Görüntülü görüşmeler var, Zoom var. Yani kendinizi iyi aktaracaksınız. Hastanızın sorununu iyi anlayacaksınız. Bu iki köprüyü kurduğunuzda online diyette, klinikte de aynı başarıyı yakalayabilirsiniz. Motivasyon tabii ki her iş için, her eylem için önemlidir. Zaten hasta size geldiğinde amacı ne? Zayıflamak mı istiyor? Ya da insülin direnci mi var? İdeal kiloda olup insülin direnci olabilir. Ya da tiroidi bozuk, tiroid hormonu işlevlerinde sorunlar olabilir. Bunun için beslenme planı oluşturabilirsin. Ben size zayıflama örneği vereyim. Yine hanımefendi geldi örneğin seksen kilo, boyu bir yetmiş, yaşı otuz olsun. Desin ki hocam biz zayıflayacağız. Gerekli planlar oluşturuyorsunuz. Baştan gerçekleri şöyle anlatacaksınız. İdeal kilo verme kişiden kişiye değişir. İdeal kilo verme yaş, boy, cinsiyet, uyku durumuna göre hız, metabolizmasının farklılıklarını oluşturuyor. Daha sonra yürüyüş, uyku, su tüketimi sizin hızınızı artırır ya da yavaşlatır. Bunları anlattığınızda karşı taraf zaten buna göre kendine bir hedef verecek. Yani bir hastaya demeyeceksin biz size bir ayda on kilo vereceğiz. Hayır. Biz hoş geldiniz, sağlığınızı düzelteceğiz, yeme tarzınızı değiştireceğiz, bu olayı sürdürülebilir hale getireceğiz. on kilo mu verdi? Bir yerde tıkanma mı yaşadı? İşte orada kişisel tecrübeleriniz devreye giriyor. Ona ara vermeniz, ona ödül vermeniz, onu ya da hazır hızlandırılmış birkaç günlük programla tekrar kilo verme hızına kavuşturduğunuzda hasta eski motivasyona kavuşacaktır. Ama siz ilk günden realist, gerçekçi yaklaştığınızda, her şeyi sağlık çizgisini anlattığınızda o motivasyon problemine karşılaşmazsınız. Çünkü hasta beş kilo verdiğinde bile mutlu olacaktır. on kiloda, belki bir kiloda, iki kiloda kan değerleri düzelecektir. beş kiloda karaciğer enzimleri, kolesterol, trigliserit değeri normalleşecektir. Bunları düşün, düşündüğünüzde zaten motivasyonunuz da hem hastanızın, danışanınızın hem de sizlerin iyi olacaktır. Ee, yani yaşlılar evinizde, köyünüzde, mahallenizde, akrabanızda, okulunuzda, ondan sonra tanıdık çevrede ya yaşlı amca, teyze, dedeleri bir sorun. Amca deyin, siz ne yapıyorsunuz, ne yediniz, siz eskiden kaçta uyurdunuz, kaçta uyanırdınız? Zaten bunu sorduğunuzda sizde belirli bir şeyler şekillenecektir. Eski dünya ve modern dünya karşılaştıracaksınız. Şimdi an, yani anlatırsak konu çok uzun, çok detaylı. Yani bunu şuna bağlayacağım. Kendi kişisel gelişimimiz ilk hamle nasıl olur? Bence çevrenizi gözlemleyin. Bakın çocuklar neler yiyor. Bakın anneleriniz neler yiyor. Bakın bir üst grup, yaşlılarımız neler yiyor. E bunu zaten bütünlediğinizde, bir sentez yaptığınızda farklılıklar göreceksiniz. Onlar kaçta uyuyor, onlar kaçta uyanıyor. Onlar ne kadar su içiyor, e, diğer bireyler ne kadar su içiyor. Bu karşılaştırma zaten üst sınıflara geçtikçe konulara hakim olacaksınız, derslere hakim olacaksınız. Söylediklerimi daha farklı bakış açısından yakalayabilirsiniz. Bunun için de ben size şunu söyleyeyim, bol bol okuyacaksınız. Sadece bizim belli bir kaynağa bağımlı kalmayın. Ne varsa piyasada, ne varsa literatürde alın okuyun. Sağlık mı okuyun, edebiyat mı okuyun, dünya klasikleri mi okuyun. Oku, farklı görüşteki insanları okuyun. O zaman sizde farklı bir şeyler oluşacaktır. Gözlem, diyalog ve okuma. Sosyalleşme, hani arkadaşlarınızla kendi maddi ve manevi imkanlarınız doğrultusunda. Bu da çok önemli tabii. Etrafınızda bir şehre, bir yere, eğer bulunduğunuz kentin tarihi dokusuna, kültürel dokusuna, sanatsal etkinliklerine katıldığınızda zaten farklılıklar orada başlayacak. Yani hep aynı şey olmaz. Bunu yap ya da sinemaya gittiğinizde ya da bir tiyatroya gittiğinizde ya da örneğin kongreye gittiğinizde bunlar size farkındalık yaratacak. Orada yine gözlem olaya girecek. Orada farklılıklar göreceksiniz. Farklı nesli, farklı iklimi, farklı hava durumu bile farklı olacak. Şu an Erzurum'dasınız. Sizin bulunduğunuz e, hava durumuyla bizimki aynı değil ya da batıdaki aynı değil. Bunlar da sizin gözlem yeteneğinizi arttıracak. Çünkü kışın insanların yediği besinler farklı. Kış bölgesinde pardon yaşayan insanların daha çok talep gösterdiği beslenme şekli farklı. Bir Ege bölgesindeki insanların beslenme alışkanlıkları tam farklı.
Ya bunun için de diyorum ya, gezeceksin, göreceksin, okuyacaksın. Bir, arkadaş gözlem gücün güzel olacak. İki, okuyacaksın. Üç, asla pes etmeyeceksin. Oku, oku, öğren. Öğrenemedim, tekrar oku. Sor. Öğretmenine sor, hocana sor, bize sor. Annene babana sor. Birilerinden bir şeyler öğrenmeye çalışman yeterli. Ha, biz üniversite yıllarında çalıştık da sadece kendi bölümümüzle alakalı stajlar dışında farklı yerlerde de çalıştık. Bu da bizi insanlarla gözlemlerimize farklılık kattı. Yapabilirsen çok şey var. Şimdi şey yapmayın, demeyin ki hocam imkanlar, ben şunu düşünüyorum sizden. Küçük yerdeyiz. Yani bakış açınızı değiştirdiğinizde küçük yerlerden keyif alabilirsiniz. İnsanların hastalardan aldığımız olumlu dönüşler. Yaptığımız işlerin bize vermiş olduğu olumlu dönüşler. Benim Iğdır, Kars, Ağrı'da kliniklerim var. Online diyette birçok insana, binlerce insana yardımcı olduk. E bu her gün farklı insanı tanıyoruz. Her gün farklı bir öyküyle karşı karşıyayız. Bunları sağlığına kavuşturduğumuzda, ideal ölçülerine, ideal kilolarına kavuşturduğumuzda en büyük mutluluk o zaten. Gerisi gelmekte. Bir şey söyleyeyim mi? Bilişim teknolojileri şu an iki bin yirmi bir modern çağdayız. Başta da bu kelimeyi belki üç dört kere kullandım. Arkadaşlar bakın diyorum ya, siz gelecekte bizim meslektaşlarımız olacaksınız. Gelecek bizim mesleğin yeri bakın şöyle tap en yüksekte. Neden mi? Bugün insanoğlu Mars'a da gitse beslenmek zorunda. İstanbul'daki de besleniyor. Amerika'daki de besleniyor. Kuzey Işıklar'daki insan da besleniyor. Doğru mu? Ortak nokta sabah uyandığında bir şeyler yiyorlar. E bizim meslek demek her an, her dakika insanların hayatında. Bunu örneklendirin. Bunu çoğaltın. Karamsarlığa kapılmayın. Güzel bir mesleğiniz var. Sadece güzel görün. İyi insanlar tanıyın. İyi insanların tecrübelerinden faydalanın. Ee, asla yapamam, ne olacağız? Sıkıntısına, karamsarlığına daha doğrusu kapılmayın. Çünkü iş sizde bitiyor. Sizler ne kadar çok böyle bilgi birikim, ne kadar çok farkındalık yaratırsanız bizim meslek dedim ya en üst noktalarda. Daha da üste çıkacak. Çünkü dünyada su içmeden, nefes almadan, beslenme olmadan yaşamı sürdürülebilirliği düşünebilir mi? Şöyle soru işareti bırakayım sizlere. Kişinin kendi tercihi. Bak şimdi obezite bir bireyin önce sağlık. Net, soruyu aslında net soramadın. Olum, e, modern dünyada bir dayatma var. Eğer kişi sağlıklıysa, bak sağlıklıysa başta, sağlıklı değilse zaten değerler aşağı inecektir.
Evet.
Kilosu da diğer sonuçları da. Eğer sağlıklıysa, o kişi o kiloda mutluysa eyvallah. Ama kimse kimseye görünüş açısından bir dayatma olmamalı.
Hı hı. Teşekkür ederim.
Sağlık ama bakın, obezite bir birey sağlık problemi yaşıyorsa, insülin direnci, karaciğer yağlanması, şeker gibi sorunlar varsa zaten bir uzmana başvurup sorunlarını düzeltecektir. E kişinin bakın şekerinin, insülin direncinin, karaciğer yağlanmasının sona erdirmesi için kilo vermesi lazım. E ne oluyor? Hem kişi bedenen rahatlıyor, hem fizyolojik olarak sonuçları iyi oluyor, hem psikolojik açıdan kendini mutlu hissetmiş oluyor. Yani dayatma yok. Saygı duyacaksın her zaman karşı tarafın görüşüne. Başta söylediğim gibi realite, gerçekleri söyleyeceğiz. Sağlık çizgisinde bütün gerçekleri e, bilimsel çerçevede açıkladığımızda hiçbir sorun yaşamazsınız. Güzel diyaloglarla da sonuçlar alırsınız. Yani vicdanlı olun, gerçekçi olun, fikri hür olun, vicdanı hür olun. Benim söylemek istediğim bunlar.